Siyonizmle nasıl mücadele edilir? Ömrünü Siyonizmle mücadeleye adayan rahmetli Erbakan'la son röportajı ben yapmıştım. Siyonizmin yeni dünya düzenini...
Ya onu karaladım okuma diye.
Ne bu? Ha, okumayalım onu ya, evet. Okudum ama Siyonizm kim bu?
O herif. Bak o herif var ya.
Görmedim de.
Ya ama boş ver ya. Yavuz Donat.
Ha, Yavuz Donat.
Ya bu herif herkese ya yakan haberler yapmaktan bıkmadı ya.
Ha, ben
Kastamonu'ya gidiyor, valiyle çekiyor. Aa işte Türkiye'nin en iyi valisi. Ya bu Türkiye'de 81 tane vali var.
anladım.
Ona iyi diyorsun, öbürüne ne diyeceksin kardeşim ya?
Tamam.
Belediye başkanına gidiyor, işte gittim de şunu yapmıyor. Ya bırak abicim ya, Allah'ını seversen ya.
Tamam. Evet. Peki.
Bıktırdı Yavuz Donat beni ya, 30 yıldır. Aynı gazetede görev yaptık. Bıktım kardeşim ya. Adam 30 yıldır gider. Ya şimdi.
Neyse.
Ya herkese yağ mı çeker ya? Böyle gazetecilik mi olur ya? Lan bir tane bu ülkeyi soyan bir adamı yayınladığını gördün mü? Yavuz Donat. Bir namussuzu deşifre ettiğini gördün mü oğlum ya?
Evet.
Gidiyorsun valiye, belediye başkanına, yok. Orada bir iş adamının fabrikasını geziyorsun. Aa şöyle yatırım yapmış. Hep insanları övmekten başka bir şey yapmıyorsun ya. Bu ülkede zarar veren namussuzlarla ilgili iki satır yazsana kardeşim. Niye yazmıyorsun? Onun için ona kızıyorum ya. İnsan biraz gazeteci ise Allah için, vatan için, bayrak için mücadele eder. Bu ülkeye ihanet edenleri deşifre eder ya.
Evet.
Gazetecilik birilerini övme işi değil ki ya.
Peki. Evet.
Kız bu ülkeye iyi şeyler yapanı, vatana, millete, devlete faydalı işler yapanı öveceksin de böyle olmaz.
Olmaz.
Olmaz.